Merhaba çocuklar, kolay gelsin hepinize. İyi çalışmalar diliyorum. Ee, geçen dersimizde ne yaptık? Osmanlı'daki tımar sistemi, toprak sistemi, ondan bahsettik. Tımar sistemi neydi? Osmanlı'daki e, ekonomik, siyasi, sosyal bir sistemdi. Hatırlayın. Bunlardan bahsetmiştik. Yine diğer devletlerdeki toprak sisteminden bahsettik ve toprağın önemli önemini vurguladık. Hititlerde, Türkiye Selçuklularında, Osmanlı'daki önemini sizlere bahsetmiştim, vurgulamıştım. Ardından Ahilik Teşkilatı'ndan bahsettik. Ahilik Teşkilatı nasıl bir teşkilattı? Bir esnaf teşkilatıydı ve bu esnaf teşkilatı birlik, mücadele ve dayanışmayı sağlardı ve Osmanlı'nın da özellikle Balkanlarda önemli bir e, temsilcisi gibi çalışırlardı. Bunu anlatmıştım sizlere. Birazcık yeni üniteye başlangıç yaptık. Hatta bu yeni ünite önemli demiştim. Neden önemli demiştim? Çünkü sekizinci sınıfa bir adım, sekizinci sınıfa bir geçiş ünitesidir. E, bu yeni ünitemiz. Etkin vatandaşlık ünitemiz özellikle önemli. Ben mikro e, sosyal bilgilerden başlayacağım. Buradan devam edeceğim. Siz de beni lütfen buradan takip edin. E, sayfa yüz kırk dörtten hep birlikte başlayalım. Geçen ders biraz anlatmıştık ama tekrar üzerinde duralım. Yeni üniteye başladık madem. Ne diyoruz? Etkin vatandaşlık ünitemiz. Evet, etkin vatandaşlık ünitemizde öncelikle bilmemiz gereken iki kavram var. Milli egemenlik ve milli bağımsızlık kavramları. Evet, milli egemenlik ne demek? Halkın yönetime egemen olması demek. Halkın yönetime dahil olması demek. Peki, milli bağımsızlık ne demek? Halkın var olma mücadelesi, birlikte mücadele edilmesi. Mesela geldi Yunan İzmir'i işgal etti. Hep birlikte Kuvayi Milliye'nin kurulması ve düşmanın denize dökülmesi için mücadele edilmesi. Yani vatan savunması milli bağımsızlıktır. Vatan savunması. Milli egemenlik ise daha çok yönetimle alakalıdır. Halkın yönetime katılması, halkın yönetime dahil olmasıdır. Ne diyoruz? Yönetimle alakalıdır. Halkın yönetime katılması yönetim ile alakalıdır. Halkın yönetime katılması, halkın yönetimde söz sahibi olmasıdır milli egemenlik. Evet, bu iki kavramı e, anlattıktan sonra, ayrımını anlattıktan sonra birazcık milli bağımsızlığın sembollerinden bahsedelim. Evet, nedir milli bağımsızlığımızın, bağımsız olduğumuzun sembolleri? Mesela bayrağımızdır.
Değil mi? Sembolümüz. Ay yıldızlı Türk bayrağının dalgalandığı yerde ne var demektir? Türk hakimiyeti var demektir. Yani bağımsız bir Türk devleti var demektir bayrak sayesinde. Peki nedir başka? Dilimizdir değil mi? Türkçe. Bakın diller bir toplumun var olma sebebidir. Diller bir toplumun var olduğunun en önemli kanıtıdır. Eğer diller yok olursa o toplumun, o topluma dair izler de yok olur. Dolayısıyla Türkçemizi özellikle yabancı dillerin boyunduruğu altından kurtar, e, kurtarmalıyız. Mustafa Kemal de bunu öğütler. Der ki Türkçeyi doğru kullanalım. Yabancı dillerin egemenliğinden, sömürüsünden kurtaralım der. O yüzden Türkçe konuşurken Türkçe kelimeleri konuşurken Türkçe kelimeleri kullanmaya gayret göstermemiz gerekir. Dediğim gibi bir toplumun var olduğunu kullanılan dilden anlarsınız. Peki başka? İstiklal Marşımız. İstiklal Marşımızın yazarı kimdir? Mehmet Akif Ersoy'dur. Evet, bir şiir yarışması yapılır ve şiir yarışmasında Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı adlı şiiri birinci seçilir ve anayasada kabul edilen bir kararla, yer alan bir kararla, kanunla ne olur? Mehmet Akif Ersoy'un İstiklal Marşı adlı şiiri bizim milli bağımsızlık sembolümüz olarak, milli şiirimiz olarak kabul edilmiştir. Milli, milli şiirimiz olarak ne oldu? Milli şiirimiz olarak kabul edildi. Evet, başka bağımsızlık sembollerimiz neler? Ee, ne dedik? Evet, bir de para var, Türk lirası. Bakın bu önemli, Türk lirası. Bu kadim bir Türk geleneğidir. Kadim bir devlet geleneğidir bizde. Bunu Türkiye Selçuklularında da görüyoruz. Daha önceki devletlerde de görüyoruz ki Osmanoğullarında da görüyoruz. Biz yakın dönem, daha yakın olması itibariyle diyeyim, Osmanlı Devleti'nden bahsedeyim mesela size. Osmanoğulları diğer beylikler gibi, tıpkı Germiyanoğulları gibi, tıpkı Karamanoğulları gibi Türkiye Selçuklularına bağlı bir beylikti. Küçük bir beylikti. Ve kurucuları Kayıboyu'nun başındaki kişi kimdi? Ertuğrul Gazi'ydi. Ertuğrul Gazi Türkiye Selçuklu hükümdarı Alaaddin Keykubat tarafından ne yapıldı? Söğüt ve Domaniç'e yerleştirildi. Ve Söğüt ve Domaniç'e yerleştirildikten sonra orada Bizans'a karşı akınlar yapmaya başladı. Ancak Ertuğrul Gazi öldükten sonra yerine kim geçti? Oğlu Osman geçti. Peki biz neden Ertuğruloğulları ya da Ertuğrul İmparatorluğu demiyoruz da Osmanlı İmparatorluğu diyoruz? İşte Osman Bey ne yaptı?
Başa geçer geçmez kendi adına para bastırdı. Hatırlayın, ilk gümüş para, ilk bakır parayı bastırdı. Neydi o bakır paranın adı? Mangır'dı. Mangır adı verilen ilk bakır parayı bastırdı. Bakın, para bastırmak bir Türk geleneğidir, Türk İslam geleneğidir ve Osman Bey dedi ki para bastırarak ben artık bağımsız bir beyliğim, ben artık bağımsız bir devletim, ben artık Türkiye Selçuklularına bağlı değilim dedi. Dolayısıyla paranın var olması kadim bir gelenektir ve bağımsızlık sembolüdür. Zaten Türk parasını çıkartın, paramızı inceleyin. Bakın birçok bilgi edinebilirsiniz sadece paraya bakarak. Bir kere nasıl yönetildiğimizin vardır orada. Nasıl yönetiliyormuşuz? Türkiye Cumhuriyeti yazar. Demek ki Cumhuriyetle yönetiliyormuşuz. Peki bu para neyden yapılmış? Ya kağıttan ya da metalden yapılmış. Yani yapılan malzemeyi öngörebiliyorsunuz. İkincisi kullanılan alfabe. Ne alfabesi kullanıyormuşuz? Paraya bakın yine. Latin alfabesi değil mi? Bakın yine parayı çevirdiğinizde Türk bilim insanlarının isimleri vardır orada. Yani Türk toplumunda ün kazanmış e, önemli kişilerin isimleri vardır bilim insanlarının. Bunun hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Evet, gördüğünüz üzere neymiş bağımsızlık sembollerimiz? Bayrağımız, dilimiz, İstiklal Marşımız, e, kendi paramız hep bağımsızlığımızın birer timsaliymiş. Yine başkent olması, bakın bir başkentin varlığı da bağımsızlık sembolüdür. Başkentimiz Ankara. Ne zaman Ankara oldu başkent? on üç Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte başkent oldu Ankara. Evet. Ankara başkent olarak Osmanlı başkentleri nereler, nerelerdi Ankara'ya kadar? Hatırlayın, Orhan Bey döneminde neresi başkentti? Bursa başkentti. Başka? Birinci Murat döneminde neresi başkent oldu? Edirne başkent oldu. Ve Fatih'in İstanbul fethiyle birlikte ne oldu? İstanbul başkenti oldu. Evet, gördüğünüz gibi başkentler önemlidir. Ve İstanbul işgal edilecek. İstanbul işgal edildiği için de artık Mustafa Kemal ve arkadaşları milli mücadeleyi yürütebilmek amacıyla Ankara'ya geçecekler. Şimdi Ankara'nın başkenti olmasının sebepleri var tabii ki. Bir, milli mücadelenin merkeziydi. Milli mücadelenin merkezi. Milli mücadelenin merkeziydi. İki, demiryolu ağı vardı. Demiryolu ağı o dönemde ulaşım için çok önemli. Hani bugün nasıl e, uçak varsa, gelişmiş bir karayolu varsa o dönemin de gelişmiş ulaşım aracı demiryoluydu. Üçüncüsü işgal edilmemişti. Bakın, işgal edilmemişti.
Dördüncüsü İstanbul'a yakındı. İstanbul'a yakındı. Yani Ankara öyle geliştiği için, kozmopolit bir yer olduğu için başkent olmadı. Aksine çorak bir yerdi, kurak bir yerdi, böyle gelişmiş bir yer değildi. Ankara'nın başkent olmasının çok farklı sebepleri vardı ve bunları size söyledim. O zaman ne diyoruz? Başkentin var olması da egemenliğin ve bağımsızlığın sembollerindendi. Geldik demokratikleşme serüvenine. Demokrasi ne demek? Şimdi bak, kitabınızda da zaten başlamış anlatmaya. Ne demiş? Demokrasi kelimesi Yunanca'dan gelir demiş. Demos ve Kritos kelimelerinin birleşmesinden oluşan bir kelimedir bu. Demos ve Kritos iki kelime birleşmiş. Ne olmuş? Demokrasi olmuş. Ne demekmiş? Halkın egemenliği, milletin egemenliği demekmiş. Burada da söylemiş. Halk anlamına gelen demos ve egemenlik anlamına gelen Kritos kelimelerinden dolayı bu türetilmiştir. Zaten e, Yunanistan'da bir kölelik sistemi vardı ve bu köleler yöneticilerine karşı direnişe geçmişlerdi ve mücadele etmişlerdi. Ve bu mücadelelerle birlikte yavaş yavaş demokrasi gelişmeye başladı Yunan'da, Roma'da, ardından da diğer devletlere de sirayet edecek. Şimdi e, demokrasinin ilk uygulandığı yer, demokrasiye dair ilk adımların atıldığı yer bir kere Yunan coğrafyasıdır. Yunanistan'daki Yunan toplumunun yaşadığı Atina'dır. Bakın, demokrasinin merkezi olarak kabul edilir. Burada da bahsetmiş zaten, demokrasinin ilk uygulandığı yer eski Yunan'da bir site devleti olan Atina'dır demiş. Eski Yunan'daki Atina'dır. Evet, bu kısmı bu arada sayfa yüz kırk dördü ve yüz kırk beşi defterimizde yazacağız. O yüzden videoyu dinledikten sonra lütfen anlayarak, altını çizerek defteri önce kitabınızdan bir kere okuyun, altını çizin, ardından defterinize yazın. Evet, şimdi eski Yunan'da şöyle bir yönetim vardı. Soylular vardı. Yani sınıfsal e, farklılıklar vardı. Sınıflar arasında ayrımlık vardı. E, soylular her şeyde egemendi. Bir kere toplumun tamamının oy hakkı yoktu. Sadece soyluların sözü geçerdi. İşte verilen bu mücadelelerle birlikte halk da yönetime katılmak istedi. Ama bu halktan kastım sadece erkekler. Yani kadınları kapsayan bir demokrasiden, bir e, cumhuriyetten bahsetmiyorum tabii ki. Kısıtlı demokrasi vardı burada da. Yani e, kadınların yönetime katılma hakkı yoktu. Dolayısıyla ne uygulanmış burada? Kısmi demokrasi uygulanmış.
Tam demokraside, bütüncül demokraside ne vardır? Kadın erkek eşitliği vardır. Bakın Yunan'da yavaş yavaş demokrasi e, çabaları başlamış, adımları atılmış ama çok sınırlı ve kısıtlı. Peki Orta Çağ'da demokrasi. Orta Çağ'da demokrasi nasılmış? Şimdi Orta Çağ'da İngiltere'ye bir bakalım. İngiltere'de Magna Carta denen bir olay var. Magna Carta. Şimdi Magna Carta bin iki yüz on beşte ilan edildi. Ben size bunu aslında bir yerde daha anlatmıştım. Nerede anlatmıştım ben size bunu? Ee, Sened-i İttifak'ta, yani ikinci Mahmut döneminde anlatmıştım. Çünkü tarihçiler Magna Carta ve Sened-i İttifak'ı birbirine benzetir. Çünkü Sened-i İttifak'ta da Osmanlı padişahının yetkileri kısıtlanmıştır. Magna Carta ile ne olmuştu? Magna Carta ile de İngiliz kralının yetkileri kısıtlandı. Evet. Ama arada tabii ki uçurum var. Nasıl uçurum var? Magna Carta bin iki yüz on beşte, Sened-i İttifak ise bin sekiz yüzlerde. Bakın arada epey fark var gördüğünüz üzere. Peki ne olmuş Magna Carta ile? Magna Carta'nın kelime anlamı ne demekti? Büyük şart demek, büyük koşul demek. Ne olmuş? Bu belgeyle kralın yetkileri sınırlandırılmış, halka bazı hak ve özgürlükler verilmiş. Evet, bir dakikamıza bakın çocuklar. Hem videomuz çekiyor mu bir ona bakayım. Evet, güzel. Bazen duruyor, bazen şarjım bitebiliyor. Dolayısıyla ara ara böyle bakma ihtiyacı hissediyorum. Evet. Ee, evet, devam edelim. Bir on dakikamız daha var. Yeter bize on dakika. Tamam. Şimdi çocuklar, bir de on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda demokrasiye bakalım. on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda demokrasi. Evet, on sekizinci ve on dokuzuncu yüzyılda demokrasi nasılmış? Bakın ta eski Yunan'dan başladık. Eski Yunan'dan Atina'ya gittik. Atina'dan Magna Carta'ya, İngiltere'ye gittik. Bir de şimdi on sekiz ve on dokuzuncu yüzyıla bakalım buralarda neymiş. Şimdi bir kere on sekizinci yüzyılda Avrupa'da bir aydınlanma çağı vardı. Aydınlanma çağı. Yani ne demek aydınlanma çağı? Aydınlanma çağı kilisenin sorgulandığı, akıl ve bilimin ön plana çıktığı bir dönemde. Yani bilimsel gelişmelerin yaşandığı, işte Jean-Jacques Rousseau gibi, onun dışında Kant gibi, Thomas More gibi önemli isimlerin, felsefecilerin, düşünürlerin, şairlerin olduğu bir dönemde aydınlanma çağı. Kim varmış? Jean-Jacques Rousseau varmış. Başka Kant varmış değil mi? Thomas More varmış. Ee, Machiavelli var.
gibi isimler. Bunlar aydınlanma çağındaki önemli düşünürlerdi ve kilisenin öğretileri, yani skolastik düşünce aydınlanma çağında önemini kaybetti. Skolastik düşünce önemini kaybetti. Neydi skolastik düşünce? Bağnaz düşünceydi. Hatırlayın, reformu anlatırken size bunu ben anlatmıştım. Dolayısıyla Jean-Jacques Rousseau gibi, John Locke gibi isimler, evet, bu gibi isimler Cumhuriyet fikrini, demokrasi fikrini Avrupa'da yaymaya başladılar. Özellikle bunların içerisinde ben Jean-Jacques Rousseau'yu çok önemsiyorum. Çok da seviyorum, önem veriyorum. Neden? Çünkü Mustafa Kemal de bu isme önem vermiş. Mustafa Kemal Jean-Jacques Rousseau'nun kitaplarını okumuş, makalelerini okumuş ve kendisi Türkiye Cumhuriyeti'ni kurarken bu ülkeleri dikkate almış. Evet, Jean-Jacques Rousseau'nun Toplum Sözleşmesi diye bir kitabı var mesela. Demokrasi ne demek? Demokrasi nasıl olmalı? Cumhuriyet nasıl olmalı? Buna dair fikirlerini Toplum Sözleşmesi kitabında yayınlamış. Yine Kant'ın bu konuda felsefik görüşleri var. Machiavelli'nin Prens diye bir kitabı var. Ancak Prens'te şöyle bir sıkıntı var. Der ki Machiavelli bu kitabında iktidara giden her şey mübahtır. O anlamda cumhuriyetle ya da demokrasiyle birazcık uyuşmaz Machiavelli. Jean-Jacques Rousseau'ya dönecek olursak ne dedim size? Ee, Fransız ihtilalinin yaydığı özgürlük, milliyetçilik, demokrasi kavramlarından etkilenmiş ve bunu da eserlerine yansıtmış. Hatta Mustafa Kemal'i etkileyen aydınlardan bir tanesidir. Şimdi biraz da Fransız ihtilaline bakmak gerekiyor bu dönemde. Fransız ihtilali ne demek? Fransız İhtilali bin yedi yüz seksen dokuzda e, nerede ortada, ortaya çıktı? Fransa'da ortaya çıkmıştı. Ama Fransız İhtilali'nin yaydığı bazı kavramlar var. Nedir bu kavramlar? Fransız İhtilali'yle birlikte demokrasi, adalet, eşitlik, özgürlük gibi kavramlar dünyaya yayıldı. Bakın dünyadaki bütün ulusları etkileyecek bu. Osmanlı da buna dahil. Hatta seneye göreceğiz, Birinci Dünya Savaşı'nın da çıkış sebebidir Birinci e, Fransız İhtilali. Çok önemlidir. Hep size vurgulamışımdır derslerimde bunu anlatırken. Fransız İhtilali ne yayacakmış ortaya? Adalet fikrini ortaya atacak. Özgürlük, ne diyecek? Demokrasi diyecek. Bakın bu kavramları ortaya atacak. Adalet, özgürlük, demokrasi gibi kavramlar artık dünya literatürüne dahil olacak. Ve işte e, Cumhuriyet'in temelleri de yavaş yavaş atılmaya başlayacak. Avrupalılar da bu Fransız ihtilalinden etkilenecek. Özellikle Osmanlı gibi, Avusturya Macaristan İmparatorluğu gibi çok uluslu yapılar Fransız ihtilalinden olumsuz etkilenecek, etkilenecekler ve Fransız ihtilaliyle ne olacak? Fransız monarşisi devrilecek, yerine Fransız Cumhuriyeti kurulacak. Yani Monarşik rejim devrilecek, yerine yeni bir yönetim kurulacak. Nedir o? Cumhuriyet yönetimidir. İşte bu Cumhuriyet rüzgarı bütün Avrupa'yı, hatta daha sonra da Asya'yı etkileyecek, kasıp kavuracak. Evet, Fransız İhtilali ile birlikte ne olacak? Fransız İnsan ve Yurttaş Hakları Bildirgesi yayınlanacak. Dediğim gibi eşitlik, özgürlük, adalet kavramları dünyaya yayılacak. Bu insan, bakın, insan ve yurttaş hakları. İnsan ve yurttaş hakları bildirgesi önemli. Neden önemli? İlk defa bakın bireye, vatandaşa önem verilmiş. Bu zamana kadar yoktu. Çünkü monarşik rejimlerde yoktu. Monarşik rejimlerde sadece yöneten kadro vardır. Yani yönetilenler önemli değildir. Ama bakın ne olmuş? Fransız ihtilaliyle birlikte insan ve yurttaş hakları bildirgesi yayınlanmış. Böylece vatandaşa da önem verilmiş. Peki Türklerde demokrasi. Geçen ders birazcık bahsetmiştik zaten ama çok hızlı tekrardan bir bahsedelim. Şöyle yazalım. Sayfa yüz kırk beşten devam ediyorum. Şimdi demokratikleşme çabaları ne vardı? bin sekiz yüz otuz dokuzda biz de Fransız ihtilalinden etkileneceğiz ve Fransız ihtilalinin etkisiyle çıkan isyanları durdurabilmek, azınlıkların Osmanlı İmparatorluğu'ndan ayrılmasını engelleyebilmek amacıyla bazı uygulamalar yapacağız, bazı önlemler alacağız Osmanlı İmparatorluğu olarak. Evet, bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla birlikte ne olacak? Bütün vatandaşlara dil, din, ırk ayrımı gözetmeksizin can, mal, namus güvenliği sağlanacak. Tanzimat Fermanı ne zaman ilan edilecek? İkinci Abdülmecit döneminde. Kim ilan edecek? Dönemin sadrazamı Mustafa Reşit Paşa. Evet, kimdir Mustafa Reşit Paşa? Dönemin iki numaralı ismidir. Padişahtan sonraki en yetkili kişidir. Mustafa Reşit Paşa Gülhane Parkı'nda bunu bütün ahaliye açıklayacak. O yüzden Tanzimat Fermanı'nın diğer adı Gülhane-i Hattı Hümayun'dur. Diğer adı da Gülhane-i Hattı Hümayun'dur. Şimdi e, kitabınıza eklememiş, siz hemen araya eklersiniz. bin sekiz yüz elli altıda bir de Islahat Fermanı ilan edilecek. Islahat Fermanı da Tanzimat Fermanı'nın biraz daha genişletilmişi. Gayrimüslimlere, azınlıklara daha geniş haklar verilecek. Azınlıklara daha geniş haklar Verilecek. Peki geldik bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esasiye. bin sekiz yüz yetmiş altı Kanunu Esasi ilk Osmanlı Kanunu Esasi, ilk Osmanlı Anayasasıdır. Dolayısıyla önemlidir ama ilk olduğu için, en iptidai olduğu için, başlangıç aşamasında olduğu için bazı eksiklikleri tabii ki vardır. Ama yine de demokratikleşme adına önemli bir adımdır. Hatta Kanun-i Esasi'de devletin dili Türkçedir diye bir maddede yer almıştır. Evet, e, Kanun-i Esasi ile birlikte artık iki dereceli bir e, meclis görüyoruz biz. Meclis-i Mebusan, Meclisi Mebusan ve Meclisi Ayan var. Meclisi Ayan. Meclisi Mebusan milletvekillerinin, halkın seçtiği vekillerin yer aldığı meclistir. Meclisi Ayan ise daha üst tabakanın, yani bürokratların yer aldığı, yönetimde etkili olanların yer aldığı kısımdır. Evet, peki e, ilk Osmanlı Anayasası'nda ne yer almış? Eşitlik, kişi dokunulmazlığı, basın özgürlüğü, eğitim özgürlüğü gibi kavramlar yer almış. Şimdi devam edecek olursak bunları adım adım sırayla bilmek gerekiyor. Peki ne oldu? bin dokuz yüz yirmide ve çocuklara hatırlayın, Mustafa Kemal Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak çocuklara armağan etmişti. Ne zaman? yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Bakın meclisin olması milli egemenliğin var olduğunun bir göstergesidir. O zaman meclisin açılmasıyla birlikte ne oldu? Bir de anayasa ilan edilecek, Teşkilat-ı Esasiye. Şimdi dönem içerisinde anayasalar toplumun ihtiyaçlarına göre değişebilir, revize edebilir, edilebilir. Bazı maddeleri çıkartılabilir, bazı maddelerine yeni, yenileri eklenebilir. Dolayısıyla Teşkilat-ı Esasiye Kanunu da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı ilk kanundur, ilk anayasadır ve tarihe bazen, yani tarih kitaplarında bazen bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası olarak geçer, bazen de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu olarak geçer. İkisi de aynı, e, aynı anayasadır, farklı değildir. Dediğim gibi bazen sorularda bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası der, bazen de Teşkilat-ı Esasiye Kanunu der. Evet. E, bu e, dediğim gibi ilk anayasadır Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin çıkardığı. Daha sonra bu da revize edilecek, bazı değişiklikler yapılacak, yeni anayasalar kabul edilecek. Peki nerede açıldı Türkiye Büyük Millet Meclisi? Ankara'da açıldı. Ankara'yı anlatmıştım sizlere. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu anlattım ve böylece ne oldu bu kanunla birlikte? Milli egemenlik ilkesi de uygulandı. Bakın milli egemenlik yürürlüğe girmiş oldu meclisin açılmasıyla. Evet, geldik Cumhuriyet'in ilanına. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilanıyla birlikte artık meşru monarşi tamamen bitti. Yeni bir yönetim biçimi, yeni bir yönetim rejimine dahil oldu Türkiye. Nedir bu? Cumhuriyet yönetimidir. Cumhuriyet halkın egemenliğini esas alan bir sistemdir. Yani ne e, Osmanlı tebaası gitti. Yani e, artık ne geldi? Yurttaş, Türk yurttaşı, Türk vatandaşı tanımı geldi. Yani hatırlayın Fransız İhtilali ne yapmıştı Fransız İhtilali'nden sonra? İnsan hakları e, ve yurttaşlık bildirgesi yayınlanmıştı. Bakın Cumhuriyet'te de artık ne olacak? Millet kavramı önem kazanmaya başlayacak. Önemli bir adımdır Cumhuriyet'in ilanı, demo-, e, demokratikleşme adına e, zirvedir hatta diyebiliriz. Neden? Çünkü e, monarşik rejim var. Monarşik rejimden sonra ne gelirdi? Meşruti monarşi gelirdi. E, meşruti monarşinin bir üst modeli neydi? Cumhuriyetti. Bakın bu sistemin içerisinde bin dokuz yüz yirmilerin yönetim sistemi içerisinde en ilerisi hangisiymiş? Cumhuriyetmiş. Evet, bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildikten sonra bin dokuz yüz otuzlara doğru kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Bakın kadınlara seçme ve seçilme hakkı birçok ülkeye nazaran, birçok ülkeye kıyasla Türkiye'de çok erken verilmiştir. Bu da önemli bir gelişmedir. Türkiye adına önemli bir uygulamadır. Fransa'dan bile daha önce, Fransız kadınlarından bile daha önce Türk kadınları seçme ve seçilme hakkı elde etmiştir. Ve bin dokuz yüz kırk beşte de Türkiye çok partili hayata geçmiştir. Nedir çok partili hayata geçmek? Zaten bunu çok detaylı anlatacağım ama şu kadar söyleyeyim sizlere. Sadece ne vardı? Cumhuriyet Halk Fırkası, Cumhuriyet Halk Partisi vardı. bin dokuz yüz kırk beşlerden itibaren de başka partiler de Türk siyasetine dahil oldu. Türk siyasetinde görülmeye başlandı. Evet çocuklar, konumuz bu kadar. yüz kırk dördüncü ve yüz kırk beşinci sayfayı defterinize yazıyorsunuz. Eğer eksikler varsa benim anlattıklarımı da dinlerken kitabınızın köşesine not alın. Daha sonra defterinize geçirirsiniz. Ee, bir de şunu yazmanızı istiyorum. Anayasamızın değişmeyen maddeleri de var. Bunlar neler? Yazın internete çıkar anayasanın değişmeyen maddeleri. Anayasanın değişmeyen maddelerini de defterinize not alıyorsunuz. Hepinize kolay gelsin. Hoşça kalın. İyi istirahatler, iyi dinlenmeler. Bu kamptan, bu kamp döneminden güçlü bir şekilde çıkalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın çocuklar.